Biz de size destek oluruz.
Ama belki de biz artık bu okulda okuyamayacağız.
O zaman biz de sizin gittiğiniz okula geliriz, değil mi Hulusi?
Tabii.
Çok şekersiniz ya.
Ama bunca kötü haberden sonra size güzel bir haberimiz var.
Dur dur beraber söyleyelim. 1, 2, 3.
Babamla Nana evleniyor.
Nana anneniz olacak yani, ne güzel.
Evet, biz de çok seviniyoruz.
Hayır, bu evlilik olmayacak.
Bal gibi olacak, sizden kurtulduk işte. Çatladı patla çatladı patla.
Aa, ne oluyor ya?
Aa, bu ne biçim şarkı ya? Nasıl bir müzik bu ya?
Çocuklar biraz çekilin şöyle.
Bunları senin için hazırlattım boncuğum benim. Hadi o güzel yüzün bir kere gülsün de dünyam aydınlansın.
Of, şaka gibi ya, dayanamayacağım artık. Görürsün sen gününü.
Gel.
Öğretmenim. Öğretmenim, daha fazla dayanamayacağım.
Ne bakıyorsun? Çalsana şöyle acılı bir şeyler.
Ya bu çocuk gerçekten aşık mı bu kıza ne?
İşi çok zor, çok. Of of.
Ne oldu Özgeciğim? Biraz sakin ol çocuğum. Yoksa yine Emre mi?
Öğretmenim lütfen benimle biraz gelir misiniz?
Of of. Bu çocuğa çok acıyorum. Özge'nin aşkı onu ne hale getirdi baksanıza.
Demek gerçekten herkesin bir seveni oluyormuş. Özge'nin bile.
Bu da ne demek oluyor şimdi? Emre?
Öğretmenim, vallahi benimle bilgisi yok.
Hocam, hocam.
Öğretmenim.
Öğretmenim, öğle yemeğini şık bir şekilde ekledik.
Evladım, hiç olur mu öyle şey? Okulun yemekhanesi dururken. Lütfen size de rica ediyorum, çalmayı kesin. Hadi o çocuk. Siz ne demiyor ona uyuyorsunuz? Burası ilim irfan yuvası. Farkında mısınız?
Vallahi hocam biz profesyoneliz. Parasını aldık, ne yapalım? Vallahi damda bile ben keman çaldığım için okul falan hikaye. Çaktı köfteyi.
Ya sus. Şöyle geç.
Lütfen kaldırın bunları bakalım. Gel bakalım Ramazan. Öncelikle bunları güvenlikten nasıl geçirmeyi başardın, oradan anlatmaya başla.
Özge çok şanslısın. Ne kadar romantik bir sevgilim var.
Kapa çeneni Emre.
Gururuma dokunuyor ama. Bu kadar sofra hazırladık. Hale bak.
Kusura bakma, canını sıkmak için yapmadık yapmadık. Ne bileyim, hoşuna gider sandım.
Uf ya, gider misin başımdan? Zaten canım çok sıkkın.
Bu kadar üzüleceğini bilsem hiç yapardım mı boncuğum? Hadi ama ağlama, sil gözünü. Tamam, kızma. Bundan sonra seni utandıracak hiçbir şeyler yapmayacağım.
Senin yaptığın şey için ağlamıyorum. Başka bir şey var.
Geç.
Tamam, geçeyim.
Başka bir şey mi? Biri seni üzdü mü yoksa? Söyle bana, tüm Antakya'yı yığın buraya.
Sen ne tuhaf birisin ya.
Hadi söylesene ne olduğunu.
DURUMUMUZ çok kötü. Annemin işi battı. Çok borcumuz var. Bundan sonra bu okula devam edemeyeceğim herhalde.
Ne demek okula devam edemeyeceğim? Ben seni görmeden ne yaparım boncuğum?
Ya Ramo dalga geçme, DURUMUMUZ çok ciddi diyorum.
Sen hiç merak etme, ben hallederim, hallederim.
Delirdin galiba. Ben okul harçlığından, hamburger parasından bahsetmiyorum. Okul taksitlerini ödememize imkan yok. Zaten geçen ayda ödeyememiştik.
Anladık. Taksitlerden söz ediyorsun.
Neyse unut bunu. Derdimi anlatacak kimse olmadığı için seninle paylaştım.
Şarkının adını ne koyalım?
Sen üzülme cigerim. Boncuk gözüm benim.
Hadi ama.
Baba benim için çok önemli. Ne olur hediye versen. Hadi be aslan babam be. Dediğimi yapacaksın değil mi? Hey be, yaşa sen.
Ramazan, o elindeki ne yavrum?
Buyur. Telefon.
Okula telefon getirmenin yasak olduğunu bilmiyor musun? Bir daha görmeyeyim, bu son olsun.
Oldu babam.
Öğretmenim Ramazan, öğretmenim.
Öğretmenim.
Aferin.
Hey be.